Ve böylece evliliğiniz şöhretinizin önünde bir hız tümseyi olmaktan çıkıp adeta bir sıçrama tahtasına dönüşecek.
Bayıldım, bayıldım. Harika bir fikir.
Nasıl buldunuz planımı?
Şimdi tam emin olmak için tekrar soruyorum da Erkut Bey. Siz şimdi diyorsunuz ki ben e, tanımadığım bir kadınla ilişkim varmış gibi davranacağım, öyle mi?
Ee, tabii herhangi bir kadın değil. E, bunun için en yetenekli oyuncumu görevlendireceğim. E, zira Ayşegül Hanım gibi bir kadınla beraberseniz başka bir kadına bakacağınıza insanları inandırmamız gerekiyorsa yetenekli bir oyuncuya ihtiyacımız var, değil mi?
Ee, yani biz şimdi evliliğimizde problem varmış gibi davranacağız. Ben bu sırada başkasıyla birlikteymişim gibi rol yapacağım tabii, rol gereği. Ve kamuoyu da doğal olarak bizim evliliğimizde olup biteni merak ediyor olacak. Bu mudur?
Aynen öyle. Aynen öyle Can. Bakın, evliliğinizi merak etmeleri demek, sizi merak etmeleri demek. Böylelikle sadece dizi teklifleri değil, aynı zamanda sizi yine bir arada görmek isteyenlerin gönlünü okşayacak bir sürü reklam teklifi de gelecek. Ne diyorsunuz?
Heh.
Ee, şey... Erkut Bey, doğrusunu söylemek gerekirse ben evliliğimin bu kadar kamuoyunun gözü önünde yaşanması taraftarı değilim yani. Hem ayrıca ben Ayşegül'e gerçekten çok aşığım. Yani o yüzden rol gereği bile olsa bir başka kadınlamışım gibi yapmak istemiyorum yani. O yüzden teşekkür ederim, sağ olun.
Oldu, oldu, oldu o zaman ya. Biz bu bahçede oturalım, sinek avlayalım bundan sonra. Çiçekleri sulayalım, hatta çim biçelim. Ne dersin? Hı?
Can, bir konuşalım mı?
Tabii hayatım, söyle.
Ee, yok şurada.
Pardon.
Handan Hanım, ne oluyor?
Söyle hayatım.
Şey, hayatım acaba Erkut Bey'in teklifini reddetmesem mi?
Ayşegül ne diyorsun sen ya? Duymadın mı adamı? Ya tanımadığım bir kadınla ilişkim varmış gibi yapacakmışım. Olmaz öyle şey.
Biliyorum ama rol gereği ne olacak?
Yok Ayşegül, yani rol gereği mol gereği olmaz yani. Hiçbir şey olmasa sen bunu benim başıma iki güne kalmaz kakarsın.
Aşkım saçmalama ya. Ailecek durumumuzu biliyorsun. Yani durduk yere saçma sapan kıskançlık yapacak halim yok herhalde.
Kabul edeyim mi diyorsun yani?
Ne yapalım Can? Herkes senin eline bakıyor.
Tamam. Gel.
Evet.
Ee, şey... Ee, Erkut Bey, biz düşündük. Sanırım denemeye değer bir fikir.
Süper, süper. Ayşegül Hanım, sizi tebrik ederim. Çok akıllı bir kocanız var.
Ay beni niye tebrik ediyorsunuz canım? O zaman kocamı tebrik edin.
Ya Can Bey'i zaten ultra tebrik ederim. Hatta tebrik etmekle kalmam, alkışlarım bile. Bakın alkışlıyorum. <laughs> Handan Hanım lütfen siz de alkışlayın. Lütfen, lütfen, evet.
Bravo Can, bravo.
Ay, harika.
Handancığım bu arkadaş birazcık çatlak mı acaba kafadan?
Anam P R dehası, dahiler azıcık deli olur biliyorsun.
Efendim?
Efendim?
Ne iş?
Ee, harikasınız, onu diyordum ben.
Hı?
Harika, harika.
Ee, Erkut Bey şey diyeceğim de bu benim bana şey olacak hani arkadaş benim şeyim olacak arkadaş kim?
Şey, şey, şeyim olacak derken?
Yani işte.
Ha, sevgilim olacak yani. O da burada olacaktı aslında ama birazcık gecikti herhalde. Eli kulağında burada olur.
Selam.
İşte Ceyda. Ceyda'cığım seni tanıştırayım. Handan Hanım, Can Bey'in menajeri.
Merhaba.
Ayşegül ben.
Ayşegül de e, Can Bey'in e, eşi e, ve Can Tekin yeni erkek arkadaşın.
Merhaba.
E, şöyle yapalım Ceyda'cığım.
Ay.
İşte e, size bahsettiğim arkadaş, bu arada kendisi müthiş bir sosyal medya uzmanı.
Hmm.
Bize bu anlamda da yardımcı olacak yani.
Ay evin rızkını kurtaracağız diye adamı emanet ettiğimiz kadına bak. Bacak boyu benim komple boyum kadar ya. Allah'ım sen şu işten kocamı kaptırmadan çıkart bizi.
Hadi artık birazcık da planın detaylarını konuşalım ha?
Artık işe odaklanalım diyorsun yani. Harika. Oturun, oturun, oturun. Oturun. Herkes otursun. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Öncelikle kamuoyunda aranızda bir sıkıntı olduğu izlenimini yaratmak için bu akşam ayrı ayrı mekanlarda paparazilerin gözü önünde olmanız lazım.
Ha, e, nasıl olacak ki bu?
Şöyle olacak. Ee, Can bu akşam bir iş yemeği için Ceyda ile buluşacak.
Ben? Ben de karısı olarak onlarla yemeğe gideceğim herhalde değil mi?
E tabii ki. Normalde öyle olurdu. Ama şimdi sizin aranızda bir sıkıntı olduğu için e, siz de benimle başka bir mekanda olacaksınız.
Sizinle mi?
Sizinle mi?
E, Handan Hanım, bir de Handan Hanım olacak tabii, üçümüz.
Ha, anladım. Anladım anladım.
E, böylelikle insanlar da bunlar neden ayrı ayrı mekanlarda, neden ayrı ayrı insanlarla birlikteler diye soracaklar. Acaba diyecekler bunların arasında bir sıkıntı mı var?
Hı, yani siz Ayşegül ve Handan birlikte olacaksınız.
Aynen öyle.
Ceyda Hanım da Can abisiyle yemeğe gidecek değil mi?
Abisiyle mi? Sevgilisi değil mi?
E, rol gereği sevgilisiniz de. Hani gerçekte abiniz yaşında ya ondan şey dedim ben. Neyse.
Tabii canım, tabii. Ceyda da e, Can abisiyle yemekte olacak.
Tabii canım, Can abimle yani. Ee, bu akşam dışarı çıkıp eğlenmeye hazır mısın abiciğim?